Yaklaşık 3 aydır süren bir mücadele bugün burada tekrar ediyor. Çünkü her hafta çarşamba günü saat 12'de mahalle halkının almış olduğu karar gereği parkımızda toplanıyoruz ve Nasrettin Hoca Parkımızı geri istiyoruz adlı etkinliğimizi sürdürüyoruz. Ta ki Osman Gazi Belediyesi buraya inşaat dikmekten vazgeçip park alanımızı mahallemize, çocuklarımıza tekrar geri kazandırana kadar eylemliklerimiz devam edecektir. Burada yasal hakkımızı kullanıyoruz. Her hafta, bundan sonra her hafta buraya bir kentin dinamiklerinden bir misafir çağırıp buradaki yanlış uygulamayı onların dilinden aktarmaya çalışacağız. Bu haftada da Doğa Değer'den Bülent Özgen abimiz aramızda. Çünkü geçen hafta 10 gün önce Büyükşehir Belediyesi'nin hemen altımızda İklim Sokağı projesi var. Doğa Değer olarak biz o projeye katkı koyduk. O projede görev alıyoruz. Derneğimiz adına Bülent Bey katılıyor. İklim Sokağı ile ilgili bilgi versin. Çünkü bu proje İklim Sokağı'yla ters düşen bir proje. Hemen altımızda bir İklim Sokağı yapılırken burada İklim Sokağı'nı destekleyen bir parkı inşaata çevirmek, hani bu ne periz ne lahana turşusuna dönüyor hakikaten. O yüzden Bülent Bey'den İklim Sokağı ile ilgili görüşlerini alalım. Nedir İklim Sokağı?
İklim Sokağı projesi Bursa'nın sürdürülebilir ve akıllı şehir yolculuğunda kamu, özel sektör, üniversite, sivil toplum, vatandaş ve ziyaretçi katılımıyla İklim Sokağı projesinin hayata geçirilmesi yoluyla karbondioksit emisyonunun düşürülmesi, su ve enerji tasarrufu sağlanması amaçlanmaktadır. Türkiye'de bir ilktir. 10 gün önce belediyenin encümen salonunda toplantı yaptık. Doğa olarak katıldık. Tek çevre derneği bizdik zaten. Bu proje Türkiye'de bir ilk oldu. Avrupa basında da yer almış. Yani şu sokağın, bir alt sokağın, iklim sokağının olması, bu parkın buradan kaldırılması amaca ters düşmektedir. Yani anlamak mümkün değildir. Bu projede, bu sokak, iklim sokağında akıllı sokak aydınlatması, akıllı priz, sayaçlar, güneş enerji sıkıştırıcıya sahip çöp konteynerleri, bisiklet ve elektrik araçlı şarj istasyonları var, o yapılıyor. İstiyoruz ki bu projede bu parkın kaldırmaması, çünkü şeyin iklim sokağı projesinin konseptine aykırı bir şey. Ama elimizden gelince de bundan sonraki toplantıda da bu konuyu orada da gündeme getireceğim. Teşekkür ederim.
Topraklar çocuklarımız. Eğer biz çocuklarımıza böyle oyun alanları, yeşil alanlar vermezsek o çocukların nasıl gelişecek, nasıl büyüyecek ve ülkeye nasıl sahip çıkacak? Bunu düşünmeleri lazım. O bakımdan şu kocaman Kükürtlü Mahallesi'nde topu topu 5 tane bile park yok.
Oysa bir yurt dışına gittiğinizde her tarafta parklardan hep geziler parklar içinden gidiliyor şehirler arası. Bizse yeşili yok edip beton binalar arasına gömüyoruz. O bakımdan burası gerçekten nefes alınan, çocukların oynadığı, mutlu yaşadıkları bir yer. Lütfen böyle alanlardan ellerini çeksinler. Buraya yapılacak taş binayla taş devrine dönmeyelim. Çocuklarımıza güzel bir alan açalım.
Yukarı 20 senedir oturuyoruz. Çocuklarımız burada büyüdü. 30-40 senelik bir yeşil alan. Dolayısıyla burada biz belediyenin kendisini, daha doğrusu belediye encümenlerindeki kişilerin kendilerine bu park için onay vermesi gerekiyor. Maalesef belediye başkanı vermemiş onayı. Dolayısıyla biz de burada eylem yapıyoruz. Ama bugüne kadar tahmin ediyorum 3 ay oldu değil mi eylem? 3 aydır eylemdeyiz. Herhangi bir hareket de yok. Biz çocuklarımızın buradaki aletlerini geri koymalarını istiyoruz. Çocuklarımız oynasın istiyoruz.